Mardin Belediye'mize bugün üçüncü defa kayyum atandı. Ve yine Urfa'nın Halfeti Belediyesi'ne kayyum atandı bugün. Batman'a atandı ve eş başkanlarımız görevlerinden alındılar. otuz Ekim'de Esenyurt'a kayyum atandı. Esenyurt'un nüfusu elli bir ilden büyük. Ekonomik, sosyal, siyasal, politik politikalarına karşı muhalefet olan tüm kesimlere bu baskılar devam edecek. Yani iki bin on altı iki bin on dokuzda D E M şunu ifade ediyordu. Bizim belediyelerimize kayyumlar atanıyor, sessiz kalmayın. Bu yarın size dönecek. Ve aradan bir beş yıl geçti. Evet, şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin Marmara bölgesindeki İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı olan en güçlü hem nüfus hem de belediyecilik açısından Marmara, Marmara bölgesinde büyük hizmetler veren Esenyurt Belediyesi'ne atandı. Eş başkanlarımız bizim irademizdir. Buradan da sözümüz olsun, kayyumun atandığı tüm belediyelerde bizler de hem Batman'ın, Mardin'in, Halfeti'nin ve Esenyurt'un sesi olacağız.
Bir süredir Türkiye gündeminin, siyasal gündeminin gidişatını izliyoruz hep beraber. Dolayısıyla belki çok geriye gitmeden, birazdan biraz kronolojik bir şey de vereceğiz ama çok geriye gitmeden son süreçte Bahçeli'nin meclisin açılışıyla birlikte uzattığı bir el vardı. Biz Türkiye'de bu önemli bir şey olarak, işaret olarak görüldü. Hem A K P tarafından hem M H P tarafından sahiplenen bir eldi. Bir barış eli gibi topluma belki lanse etmeye çalıştılar bu eli. En azından barış ortamının sağlanması üzerine belki yeni bir adım daha atılabilir diye bir umut olarak gösterilmeye çalışıldı ama görüldü ki yani bir el uzatmanın karşılığında yeni, gerçekten halkın iradesine yeni yeni el atmalar oluşmaya başladı. Bu uzatılan el belediyelerimize uzatıldı. Belediyelerimize yeni bir kayyum olarak uzatıldı bu eller. iki bin on altı yılında hatırlarsınız bütün belediyelere kayyum atandı. Aynı zamanda Dersim Belediyesi'ne de kayyum atanmıştı.
Kayyum atandığı gün içinde bizlerin de olduğu toplam burada demokratik kitle, sivil e, siyasi partilerin il başkanları uzun süreli cezaevi süreçleri yaşadılar ve onun ötesinde ikinci gün zaten hemen sabahında kayyum atanmıştı Dersim Belediyesi'ne. Dersim Belediyesi'nin o gün içerisinde bulunduğu koşullar ekonomik olarak bütçesi borçlu bir bütçe değildi. Hepimiz hatırlarız. İçeride belediyenin bir birikimi vardı, bütçesi vardı ve kayyum bu bütün bunlara el koyarak bu bütçeyi de kullanarak o gün geldiği noktada, yani ikinci bir seçime geldiğimizde o zamanın şeyiyle yanlış hatırlamıyorsam yetmiş milyona yakın Dersim gibi küçük bir belediyede bir borçla süreci tamamlamış olmuştu. Gerçekten aslında bir adım daha öteye gidersek bu aynı zamanda bir darbe zihniyetidir. Yani bundan sonra oluşabilecek siz seçimle gelebileceğiniz her şeyin karşısında, her iradenin karşısında onu bir darbe zihniyetiyle tekrar halkın eline geri alma zihniyetidir ve bizim Türkiye'deki demokrasi meselesinin, demokratik ortamın oluşturması bakımından bizim bu koşullara müsaade etmemiz gerekiyor. En demokratik ve meşru zeminde bütün güçlerimizi birleştirerek bu kayyum zihniyetine karşı gerçekten bizim daha derli toplu ve daha direngen bir şekilde yan yana durmamız gerektiğini düşünüyoruz.
Eğer Türkiye'de gerçekten muhalefet buna zamanında veya sivil toplum örgütleri buna gerekli tepki göstermiş olsaydılar, belki bugün bunlar bu noktaya gelmezdi. Hani bir söz var ya, sarı öküz. İşte sarı öküzü bir verdik ve hepsi gidiyorlar.
Bir ülkede hak, hukuk ve adalet olmazsa o ülkede hiçbir iş sağlıklı yürümez. Eğitimi bin beş yüz yıl geriye götürürken farkına varmanız gerekiyordu. İşsizlik artarken farkına varmanız gerekiyordu. Üretim sıfıra yaklaşırken farkına varmanız gerekiyordu. Halkın açlık içinde olduğu zamanı görerek farkınıza, farkına varmanız gerekiyordu. Ben belediye yeraltı çarşının üstünde hükümet istifa dediğim zaman bir tek ben söyledim. Şimdi burada böyle bir muhalefet olur mu? Böyle bir hoşgörü olur mu? Böyle bir yardımlaşma olur mu? Böyle bir sevgi, saygı olur mu? Yani biz, bak buradakilerin hepsi benim akrabamdır. Hiçbirisi ben senin akraban değilim diyemez, değil mi? Hepimiz bizim akrabamızdır. Ama kardeşim bak bu ülkede biz bir kuşun kanının bile akmasını istemiyoruz. Yani şiddete karşıyız. Ne diyoruz? Çağdaş anayasal ilkeler uygulasın. Anayasayı uygulamıyorlar. Demokrasi hakkı uygulamıyorlar. Bir tane adam alıyorlar, bir tane savcı atıyorlar. O önüne gelen aynen e, tırpanlıyor, at içeri. Kimin sesi çıkıyorsa hani erken öten.